Risale-i Nurculuk'ta da var. Yani Nurculuk'ta bir de yapayım. Adem, Evamiri Tekviniye, ondan sonra e, mekulat, suret. Çünkü mekulat böyle ne böyle lügata bakarsan hiç dediğim değil yani. Mekulatı ben size hulasa şöyle yapayım. E, Lasyeman'da çok geçer, Mesnevi'de geçer. Mesela diyelim ki e, ben e, misal vermiştim hatırlarsınız. E, pamuk çekirdeğini Rize'ye götürdüm. Pamuk ağacı çıktı ama pamuk vermedi. Ama onun evamiri tekviniyesinde kemalatı var. Ama zaman ve şartlar, toprak ve hava bulmayınca kendisini tamamlayamadı. Pamuk vermedi, yaprak vermedi ama bir şey çıktı. Bu evamiri tekviniyenin çıkan miktarı. Bu çıkan miktarına mekulat denilir. Ha? Lügatta bu yoktur. Bulamaz. Tamam. Peki. Ee, müşeveşiyet, aculiyet, hırs bunların basamakları. Gene bunu bak dikkat ederseniz seçmişim. Bunları oku, bunları okuma, bunları oku demişim. Bunları okuma, bunları da oku. Kaç dakika oldu istersen girme hiç bu mesele.
kırk altı dakika oldu.
kırk altı. O zaman kırk altıda kalsın isterseniz.
Hocam tefekkürü biraz şey yapabilir misiniz? Mesela tefekkür gafleti dağıtır dediniz ya.
Evet, barit ve camit şeyi eritiyor.
Nasıl bir tefekkür? Yani ayetleri mi tefekkür? Ne, neyi tefekkür edeceğiz orada?
Tefekkürü e, yani böyle cahil şeyi böyle amiyane dersek, tamam, tefekkür evvellemektir, tamam mı? Zihnin yapısıdır. Zihin neredeydi?
Zihin, irade, his, vicdan.
Tamam, he, ne, aferin, çok iyi. Zihin, irade, sen böyle tekerleme yapınca neredeymiş yeri?
Vicdanda evet.
Vicdanda. Vicdanın dış kabuğunu söylüyorum. En dış kabuğu irade, zihin, his, latife-i Rabbaniye.
İrade, zihin, his, latife,
Zihnin vazifesi neydi?
Tefekkür abi.
Marifetullah. Nasıl alacak bu marifetullah'ı?
İbadetullah'la başlıyor.
Tamam mı?
İrade.
Yani şu.
Bilgi.
Dima var ya dima. Tahayyül. E, emri nisbiler. Tasavvur. Emri itibariler. Beyim. Taakkul. Taakkul aklın on iki mertebesi var. Altısı dışarıdan alıyor, altısı içeriden dışarıya veriyor. Taakkul. Tasdik var. İzam var. İltizam, itikat. Yedi. Bu bütünlüğe getirilen bilgi zihine iner. Fikir bir yoldur. Fikir. Fikir yoluyla diyor ustad. Yani tefekkür ederken bir yol kullanıyoruz. Fikir yoldur. Alınan bir şey değil.
Evet.
Hani bir yoldur, güzergahtır. Tamam mı? Şimdi E, bu bilgiyi doğru bilgilerle zihine aktarılıyor. Zihine aktarılınca tamam, e, irade de ibadetullah yapınca e, zıtlardan çıktık. Terkleri terk ettik. Yani terk, terk ettik. İbadetullah. İradenin vazifesi neydi? İbadetullah. Zihnin marifetullah. Hissin muhabbetullah. Latifeyi la, Latife-i Rabbaniye müşahadetullah. İradenin vazifesi ibadetullah. Tamam mı? İbadetullah, e, ibadet, eylem. Ubudiyet, eylemsizlik eylemiyle eylemin cemidir. Yani menfi ve müsbet ibadet. Terkler var ubudiyette. İbadette o yok. Yani haramı terk etmek ubudiyettir. E, namaz kılmak ibadettir. Harama bakmamak ubudiyettir. Tamam. Şimdi bu haramı da terk ettik. Dimağa doğru, doğru bilgi verdik mi? Doğru. İşte bu dersler. Doğru yerde miyiz? Şu anda hisleniyoruz. His. Tamam, muhabbet oldu. Doğru el hubbu fillah vel buzu fillah. Altını yapıyorum tefekkürün. Yani Allah'ın dostlarına dost, düşmanlarına düşman. Tevil etmiyoruz. Açık açık neyse o. İlan etmesek bile dost olmayız. Allah'ın şeriatına uymayana uymayız. Allah'ın dinini bozana din diye tabi olmayız. Tamam? El hubbu fillah ve el buzu fillah nedir o? His. İrade, zihin, his. Böyle yaptık. Tamam. Bunu yaptıktan sonra şimdi vicdanda zihin deposu var. Bu dimağın bilgilerine zihin arasında bir bağ kurulur. Fikir. Fikir yoldur. Dimağın bütünlüğünü zihne bağlıyor. İşte o bağlılıkta ortaya çıkan bir güç oluyor. Yani bütünlüğe geçen bir enerji oluyor. Onunla bir yere varmak, bir yerleri zorlamak. Yani tefekkür. Ama doğru bilgin olması lazım.
Edinilen doğru bilgileri yorumlama oluyor aslında.
Yorumlama değil, hakikatine bağlamak, felsefede ereğine bağlamak.
Kullanma.
Yani bendeki bilgiler diyelim ki e, bilgiler, bilgi ilimdir. Tamam mı? Bilgi burada ise buraya inerse ilim olur. İlm. Şimdi ben bunu kainatı kullanıyorum. Kainatı malzeme yapıyorum mesela. Şunu kullanıyorum. Burada renklendirmiş. Ya mulevvin. Tasvir etmiş, şekillendirmiş. Ya musavvir. Şimdi böyle durdum. Uygulama yapıyorum. Tamam mı? Şimdi buna bakıyor ya musavvir, ya mukaddir, ya hay. Ölüden diriyi çıkartmış, tamam mı? Şöyle bu bilgidir. Tamam mı? Daha tefekkür değil. Şimdi bunu hakikatiyle beraber bağlayacağım. Fikir şey yapacağım. Buradan bunu meydana getiren esmaya bağ kuracağım. Bağın adı fikirdir. Ne yapıyorum? Allah Allah. Bu Allah var iken hiçbir şey yoktu.
Allah bunu zamansız, zeminsiz, taklitsiz, numunesiz, muacelesiz, modelsiz, misalsız, mukayesesiz ilk ve son yapmış. Ve taklit edilemiyor. Şimdi benim bilgim, tefekkür ediyorum, elmadır diyelim veya tıptır, fark etmez. Benim bilgimin kaynağı budur. Bunu ortadan kaldırırsam bilgim yok olur. Tamam? Benim bütün bilgim buraya bağlı, bunu aşamaz, öteye geçemez. Ama bu yapılırken kullanılan ilim benim bundan aldığım ilme benzemiyor. Bir daha söylüyorum. Ben buna bakarak ziraat mühendisi olarak buna bakarak elde ettiğim ilim. İlmin kaynağı budur. Bunu ortadan kaldırsam benim ilim de yok olur. Tamam? Bendeki ilim, bilgi, tıp olur, ziraat olur, ne olursa. Eşyanın realitesine, ilim maluma tabi, bu malumdur. Bu Allah'ın ilimden bahsetmiyor. Kader Risalesi'nin ilim maluma tabidir. Beşerden bahsediyor. Çünkü kaderde hedef insandır. Şimdi benim ilmim buna bağlı. Ereğe bağlı. Şimdi ben buradan aldığım ilim bu, buraya bağlı. Tamam mı? Bunu sıfırlayıp öteye geçemez. Ama ne kadar dibine gidersem gideyim bu sıfırı yoktur. Esma'ya derim. Ama bunu yapan zat, bunu yapan zat, bu yokken bunu yapan zat, bundan aldığım ben bilgi ve ilim cinsinden değil onun ilmi bunu yaparken. Bunu yaparken kullanıldığı ilimle bundan ben elde ettiğim ilim aynı değil. Hiç alakası yok. İşte fikir buradan beni ona götürüyor.
Evet, evet.
Esma yoluyla musemmayı bulursun. Bu sefer gittin gittiğin zaman belirli bir yerde bitiyor ilim. Ama öyle bir ilim ki ilmin zirvesi sıfırdır. Yokluk. Yokluğunu bilmek için bilmek gerekiyor. Yok olmak için var olmak gerekiyor. İlimle yokluğunu biliyorsun. İlmin son noktası sıfırdır. İlmi bak, yokluğunu bilmek. Nasıl bileceksin? İlim marifetle bileceksin. Kemalatla yokluğunu bileceksin. E peki hani yokluğunu bilmek yoktu? Yokluğunu bilmek yok olmak için değil. Hiçbir vasıf ve sıfatlardan, belirlenişlerden e, arınmak, dolayısıyla hiçbir belirlenişi olmayan bir zeminde bütün belirlenişin kaynağı olan zat hazır oluyor otomatik olarak.
Fena fillah.
Fena fillah. Ama fena fillah'a geldikten sonra onun var olması bekabillah oluyor artık. Bekabillah senin canibinden Allah senin gözüne, ayağına, senin duygularına